Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bu matematik dersimizde çevre konusu ile ilgili dikdörtgenin verilmeyen kenar uzunluğunu hesaplama alıştırmaları yapacağız. Aşağıdaki modellerde çevre ve bir kenar uzunluğu verilen dikdörtgenlerin verilmeyen kenar uzunluklarını hesaplayınız demiş. Bir tane örneğimiz çözümlenmiş. Çevre uzunluğu otuz altı santimetre ve uzun kenar uzunluğu on iki santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu soruluyor. Bu tür sorularda verilmeyen kenar uzunluğunu bulmak için verilen kenar uzunluklarını bir toplamını bulalım. Bir kenarın uzunluğu, uzun kenar uzunluğu on iki santimetre ise iki tane uzun kenar olduğu için iki tane on iki santimetre yirmi dört santimetre yapar. iki tane on iki, on iki ile ikiyi çarptık. yirmi dört santimetre yapıyor şu uzun kenarların uzunlukların toplamı. Toplam tüm kenar uzunluklarının toplamı yani çevresi otuz altı santimetre olarak verilmiş. Çevre uzunluğundan uzun kenar uzunluklarının toplamını çıkardığımızda otuz altıdan yirmi dördü çıkardığımızda on iki kalıyor. İşte bu kaldığı, kalan bu on iki santimetrelik uzunluk kısa kenarların uzunluklarının toplamı. Dikdörtgenin iki tane kısa kenar uzunluğu olduğu için bir kısa kenarının uzunluğunu bulmak için bu sefer on ikiyi ikiye böleriz ve bir kenarının bir kısa kenarın uzunluğunu bulmuş oluruz. O da altı santimetre olarak bulunmuş. Devam edelim. Şimdi altta verilen örnekleri birlikte yapıp anlatalım. Çevresi altmış santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu on iki santimetreymiş. Bize uzun kenar uzunluğunun bir tanesinin uzunluğu soruluyor. Şimdi çevresi altmış santimetre ise arkadaşlar bu iki farklı yolla çözebiliriz aslında bu tür soruları. Ee, bakalım nasıl çözmüş kitabımız. Kısa kenar uzunluklarını toplamış. İki tane kısa kenar uzunluğu olduğu için iki tane on iki santimetre yirmi dört santimetre yapıyor. Çevre uzunluğundan kısa kenarların uzunluklarının toplamını çıkarıyor. otuz altı santimetre. İki tane uzun kenarı olduğu için otuz altıyı ikiye bölüyor ve bir uzun kenarın uzunluğu on sekiz santimetre olarak bulunmuş. Bakalım ikinci örneğimize. Çevre uzunluğu doksan santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu verilmiş. Uzun kenar uzunluğu soruluyor. Burada da yine kısa kenar uzunluklarının toplamını bulalım. iki tane yirmi santimetre ne yapar? kırk santimetre yapar. Çevre uzunluğundan, yani tüm kenarların uzunluklarının toplamından kısa kenarların uzunluklarını çıkaracağız. Yani doksandan kırk santimetreyi çıkardığımızda elli santimetre kalıyor. İşte bu elli santimetre iki tane uzun kenar uzunluğun toplamı.
İki uzun kenar uzunluğu elli santimetre ise bir tanesini bulmak için elliyi ikiye böleriz. O da yirmi beş santimetre eder. Üçüncü örneğimize baktığımızda çevresi yüz santimetreymiş. Kısa kenar uzunluğu on sekiz santimetreymiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Kısa kenar uzunluğunu iki ile çarpacağız. on sekiz ile ikiyi çarptığımız zaman kısa kenar uzunluklarının toplamını bulmuş olacağız. O da otuz altı santimetre yapıyor. Çevresi ne kadardı? yüz santimetreydi. yüzden çevre uzunluğunu, çevre uzunluğundan bu kısa kenarların uzunluklarının toplamını çıkaracağız. yüzden otuz altıyı çıkardık. altmış dört santimetre yaptı. Uzun kenarların uzunlukları toplamı altmış dört santimetreymiş. altmış dördü ikiye böldüğümüz zaman da bir kısa kenarın uzunluğunu otuz iki santimetre olarak bulmuş oluyoruz. altıyı ikiye böldüm üç, dördü ikiye böldüm iki. Peki başka bir yolu daha var arkadaşlar. Bence o yol biraz daha pratik. Çevre uzunluğu altmış santimetre ise şimdi ben onu anlatacağım. Çevre uzunluğunun yarısını ele alalım. Çevre uzunluğunun yarısı demek bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı demek yarısı. Öyle değil mi? Çevresi altmış santimetre ise yarısı altmış santimetrenin yarısı kaç santimetredir bulmak için altmışı ikiye bölelim. altmışın yarısı otuz santimetredir. Yani ben neyi buldum şimdi? Bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunu otuz santimetre olarak buldum. Kısa kenar uzunluğunu verilmiş otuz santimetre, on iki santimetreymiş. Uzun kenarla kısa kenar uzunluğundan kısa kenar uzunluğunu yani otuz santimetreden on iki santimetreyi çıkardığımda geriye uzun kenar uzunluğu kalmış olur. otuzdan on ikiyi çıkardım. on sekiz. Benim size gösterdiğim bu yöntem daha pratik arkadaşlar. Ben size bu yöntemi tavsiye ediyorum. Şu ikinci örneği de bu yolla yapalım. Bakın çevresi doksan santimetre olarak verilmiş. Bunun yarısı kaç santimetredir? doksanın yarısı kırk. Şurada veya bölme işlemini yapalım. Verilen çevre uzunluğunun, dikdörtgenin çevre uzunluğunun yarısını bulacağım. Tüm e, uzun kenarları ve kısa kenarların uzunluklarının toplamı doksan santimetreymiş. Ben bir uzun kenarıyla bir kısa kenarının uzunluğunun toplamını bulmak için çevre uzunluğunu ikiye bölüyorum. doksanı ikiye böldüğüm zaman doksanın yarısı kırk beştir. Yani bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı kırk beş santimetreymiş. Yani şöyle oldu. Soru işareti artı yirmi Eşittir kırk beş. Verilmeyen toplananı bulmak için ne yapardık? Toplamdan verilen toplananı çıkarırdık. Kısacası kırk beşten yirmiyi çıkaracağız. kırk beşten yirmiyi çıkardığımızda sonuç kaç kalır arkadaşlar? yirmi beş kalır. Dolayısıyla uzun kenar uzunluğu yirmi beş santimetre olarak bulunur. Bu da verilmeyen bir kenar uzunluğunu hesaplamada kullanabileceğiniz bir yöntem. Şimdi dilerseniz aşağıdaki örnekleri bu benim yöntemimle çözelim. Kitabımız yine aynı bu yöntemle çözmeye devam etmiş. Bu yöntem biraz farklı, ona da alışmış olalım. Bakın çevre uzunluğu yüz on altı santimetre, uzun kenar uzunluğu kırk beş santimetre olan bir dikdörtgen verilmiş. Kısa kenar uzunluğu soruluyor. Çevre uzunluğunu yani yüz on altıyı ikiye böleceğim. Çevresinin yarısını bulmuş olacağım. Yani bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunu bulmuş olacağım. yüz on altıyı ikiye bölüyor, bölüyorum. birin içinde iki yok. on birin içinde iki beş defa var. beş kere iki on. bir aşağıya indirdim. birin içinde iki yok. altıyı aşağı indirdim. on altı oldu. on altının içinde iki sekiz defa var. sekiz kere iki on altı yapıyor. on altıdan on altı çıktı sıfır. Şu bulduğum elli sekiz sonucu arkadaşlar çevre uzunluğunun yarısı. Yani bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı elli sekiz santimetreymiş. elli sekizden ben uzun kenar uzunluğunu çıkarırsam, bakın uzun kenar uzunluğunu buluyorum, biliyorum. elli sekizden bu kırk beşi çıkarırsam geriye kısa kenar uzunluğu kalmış olacak. elli sekizden kırk beşi çıkarayım. sekizden beş çıktı üç. beşten dört çıktı bir. Demek ki kısa kenar uzunluğu kaç santimetreymiş? on üç santimetreymiş. Evet, şurada da on üç buldum. Bu örneğimize bakalım. Burada bakın çevre uzunluğu yüz kırk dört santimetreymiş. Çevre uzunluğunun yarısını bir önce bulalım. yüz kırk dördü ikiye bölüyorum. birin içinde iki yok. on dördün içinde iki yedi defa var. yedi kere iki on dört. dörtten dört çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. sıfırın içinde iki yok. dördü aşağıya indirdik. dördün içinde iki. iki kere var. iki kere iki dört. dörtten dört çıktı sıfır. Yani çevre uzunluğu yüz kırk dört ise yarısı yetmiş iki. Bu yarısı aynı zamanda bir uzun kenarla bir kısa kenar uzunluğun toplamı demek. Uzun kenar uzunluğu elli dört ise kısa kenar uzunluğu kaçtır bulmak için ikisinin toplam uzunluğundan yani yetmiş ikiden uzun kenar uzunluğunu yani elli dördü çıkaracağım.
ikiden dört çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada altı, burası on iki oldu. on ikiden dört çıktı. sekiz, burada kalmıştı altı. altıdan beş çıktı. bir. Demek ki kısa kenar uzunluğu kaç santimetreymiş? on sekiz santimetreymiş. Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Yine çevre uzunluğu verilmiş. Bu çevre uzunluğunun yarısını bulacağım. yüz on santimetreyi ikiye böleceğim. yüz onu ikiye bölelim. birin içinde iki yok. on birin içinde iki beş defa var. beş kere iki on. birden sıfır çıktı bir. birin içinde iki yok. sıfırı aşağıya indirdim on. onun içinde iki yine beş defa var. beş kere iki on. ondan on çıktı sıfır. Bakın ne buldum burada? Çevre uzunluğunun yarısını, yani bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunu elli beş santimetre olarak buldum. Bana neyi soruyor? Kısa kenar uzunluğunu soruyor. Uzun kenar uzunluğuyla kısa kenar uzunluğundan elli beş santimetreden uzun kenar uzunluğunu çıkardığımızda geriye kısa kenar uzunluğu kalmış olacak. elli beşten otuz beşi çıkardığımızda kısa kenar uzunluğunu bulmuş olacağız. beşten beş çıktı sıfır, beşten üç çıktı iki. Kısa kenar uzunluğu yirmi santimetre olarak bulundu. Aşağıdaki alıştırmalara da bakalım. Şimdi bu sefer kitabımızın yöntemiyle çözeceğim arkadaşlar. Evet, baktığımız zaman çevre uzunluğu yüz yirmi sekiz santimetre, uzun kenar uzunluğu elli santimetre olan bir dikdörtgen verilmiş. Kısa kenar uzunluğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar burada iki tane uzun iki tane kısa kenar olduğu için dikdörtgende uzun kenar uzunluklarının toplamını bir hesaplayalım. Bir uzun kenar elli santimetre ise iki tane uzun kenarın uzunluğu yüz santimetre yapıyor. iki ile elliyi çarptım, yüz santimetre. Toplam çevre uzunluğu yüz yirmi sekiz santimetreymiş. yüz yirmi sekizden bu uzun kenarların uzunluklarının toplamını çıkarıyorum. yüz yirmi sekizden yüzü çıkardım, yirmi sekiz. İşte bu yirmi sekiz santimetre iki tane kısa kenar uzunluğunun toplamı. Bize bir kısa kenarın uzunluğunu soruyor. yirmi sekizi ikiye böldüğümüz zaman da kaç çıkıyor arkadaşlar? Bakın ikiyi ikiye böldüm bir, sekizi ikiye böldüm dört. Bir kısa kenarın uzunluğu on dört santimetre olarak bulundu.
Yandaki alıştırmaya baktığımda çevre uzunluğu seksen dört santimetre, uzun kenarı yirmi yedi santimetre olan bir dikdörtgen verilmiş. Kısa kenar uzunluğu soruluyor. Yine aynı şekilde bakın, e, verilen uzun kenar uzunluklarının toplamını bulalım. yirmi yedi santimetreymiş bir kenarı, uzun kenarı. Bu uzun kenarı da yirmi yedi santimetre. Yani uzun kenarların toplamı iki tane yirmi yedi santimetre elli dört santimetre yapıyor. iki kere yedi on dördün dördü elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. elli dört santimetre yaptı. Tüm kenarların uzunluklarının toplamı seksen dörtmüş. Uzun kenarların uzunluklarının toplamı elli dörtmüş. seksen dörtten elli dördü çıkardığımızda geriye şu kısa kenarların uzunluklarının toplamı kalmış oluyor. seksen dörtten elli dördü çıkardığımızda otuz yapıyor. Demek ki kısa kenarların uzunluklarının toplamı otuz santimetreymiş. Bir kısa kenarın uzunluğunu bulmak için de otuzu ikiye bölüyorum. otuzun yarısı on beş santimetredir. Kısa kenar uzunluğu on beş santimetre diye bulunur. Buraya bakalım diğer alıştırmamıza. Çevre uzunluğu kırk sekiz santimetreymiş. Uzun kenar uzunluğu on beş santimetreymiş. Bize kısa kenar uzunluğu soruluyor. Uzun kenar uzunluklarının toplamını hesaplayalım. Bir uzun kenarı on beş santimetre ise iki uzun kenarın uzunluğu otuz santimetre yapıyor. iki ile on beşi çarptım. otuz. Çevre uzunluğundan, yani tüm kenarların uzunluklarının toplamından kırk sekizden uzun kenarların uzunluklarının toplamını çıkardım. kırk sekizden otuzu çıkardım. on sekiz santimetre kaldı. Bu on sekiz santimetre kısa kenar uzunluklarının toplamı. Bir kısa kenar uzunluğunu bulmak için de on sekizi ikiye böldüm. on sekizin yarısı dokuzdur. Kısa kenar uzunluğu dokuz santimetre olarak bulundu. Şu aşağıdaki üç alıştırmayı da benim size pratik yöntem diye gösterdiğim yöntemle çözeceğim. Neydi o pratik yöntem? Direkt çevre uzunluğunun yarısını bulacağım arkadaşlar. kırk altıyı ikiye böleceğim. kırk altının yarısı, çevre uzunluğunun yarısı. Bakın dördü ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. Çevre uzunluğunun yarısı yirmi üç santimetreymiş. Bu aynı zamanda ne? Bir uzun kenarla bir kısa kenar uzunluğun toplamı. Kısa kenar on santimetre ise uzun kenarı bulmak için ikisinin toplam uzunluğundan, yani yirmi üçten şu kısa kenar uzunluğunu yirmi üçten onu çıkaracağım. yirmi üçten onu çıkardığımda geriye kaç santimetre kalır? Bakın üçten sıfır çıktı üç, ikiden bir çıktı bir. Bu yöntem daha pratik. Bu yöntemi iki işlemle yapıyorum. Yukarıdakinde ise üç işlem yapıyorum. Evet, buna bakalım. Çevre uzunluğu seksen santimetreymiş. Hemen yarısını bulalım. Çevre uzunluğun yarısını. seksenin yarısını bulmak için sekseni ikiye bölerim. sekizi ikiye böldüm. dört.
Sıfırı direkt yanına yazıyorum. Kaç yaptı seksenin yarısı? kırk santimetre yaptı. İşte bu kırk santimetre bir uzun kenarla bir kısa kenarın uzunluğunun toplamı yapıyor. Yarısı. Şu gördüğüm çizdiğim alan dikdörtgenin çevresinin yarısı. Öyle değil mi? İşte yarısı, bu yarısı kırk santimetreymiş. Bu yarısının şu kısa kenar kadarı on iki santimetreymiş. Bu kırktan şu kısa kenar kadarını yani on iki santimetresini çıkardığımızda geriye sorulan o uzun kenarın uzunluğu kalmış olacak. kırktan on ikiyi çıkarıyorum bakın. sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada üç onluk kaldı. Burası on. ondan iki çıktı. sekiz. Burada kalmıştı üç. üçten bir çıktı. iki. Kaç santimetreymiş? yirmi sekiz santimetreymiş. Bu arkadaşlar uzun kenarın uzunluğu. Aynı yöntemle burada da yapalım. Çevre uzunluğu doksan santimetreymiş. doksanın yarısını bulalım. Yani doksanı ikiye bölelim. dokuzun içinde iki, dört defa var. dört kere iki, sekiz. dokuzdan sekiz çıktı. on. Özür dilerim. bir, sıfırı aşağı indirdik. on oldu. onun içinde iki, beş defa var. beş kere iki, on. ondan on çıktı. sıfır. Yani bu dikdörtgenin çevre uzunluğunun yarısı kırk beş santimetreymiş. Yarısı dediğimiz uzun kenar ile kısa kenar uzunluğunun toplamı. Uzun kenar uzunluğu ile kısa kenar uzunluklarının toplamı kırk beş. Kısa kenarı da on beş santimetre ise uzun kenar uzunluğunu bulmak için ne yapacağız? kırk beşten on beşi yani kısa kenar uzunluğunu çıkaracağız. kırk beşten on beşi çıkardığımızda da bakın çıkarıyorum. beşten beş çıktı sıfır, dörtten bir çıktı üç. Yani bu sorulan uzun kenarın uzunluğu otuz santimetre olarak bulunmuş oldu. Evet, böylelikle dikdörtgende verilmeyen kenar uzunluğunu hesaplamayla ilgili iki farklı yöntemle alıştırmalarımızı çözdük ve öğrendik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.